Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün süper bir video ile karşınızdayız. Yine Ahmet'in hesabındayız. Arkadaşlar Neo diye biri geldi. Son yedi maçını kazanmış biri. Yani hayatında daha doğrusu altmış sekiz maç yapmış sadece ama en formda döneminde şu anda. yedide yedi yapmış ve daha yeni yapmış durumda. Biz de bu hesapta son altı maçımızı kazanmıştık. Hemen oyun planı diyorum. Rummenigge'yi aldım forvete. Messi var onun yanında. Hemen şöyle gelişmiş talimatları da göstereyim. Messi'ye ve Rummenigge'ye kontrol hedef veriyorum. Defansif olarak Patrick Vieira'ya ve Cafu'ya, hatta Patrick Vieira'ya değil de Rijkaard'a vereyim. Bu şekilde oynayacağız çünkü Rijkaard biraz daha defansif açıdan, hani Patrick Vieira oyunun iki yönlü oynayabiliyor ama Rijkaard biraz daha böyle geride kalabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde bir hissiyat geldi içime. Bir de Patrick Vieira hızlı olduğu için geri döner falan filan. Çok uzattığımın farkındayım. Süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Son yedi maçını kazanmış rakibe karşı bakalım neler yapacağız. Ve stattık. Yağmurlu seçmenin mantığı ne ki? Kral yedi maç üst üste kazanmışsın. Hani yağmurlu neden ki? Sebebi ne ki yani? Peki. Neyse. Haydi bismillah dedik, başladık. Demek adam yağmurlu seviyor ya. Cristiano Ronaldo pasını verdi. Kanatta bir boşluk. Tekrardan araya verecek. Orada Maldini alamadı. İyi orta gol getirebilir. Kaleci çıktı Oliver Kahn. Şimdi aldık. Pasımızı verdik, çok güzel. Orada Messi var. Messi kanatta bir boşluk. Neymar. Neymar gidiyor, ortaya döndü. Şimdi Mbappe. Önünde çok büyük bir boşluk Mbappe'nin. Mbappe bir sıfır. Dakika altı Mbappe. Bir anda boş kaldı önü. Bir anda. Çünkü büyük ihtimal markaj verdi. Markaj verdiği için forvet adamlarını tutması gereken oyuncular bir anda Mbappe'yi tutamadıkları için kanatta Mbappe boş kaldı. bir sıfır. Pas. Çok dikkat edelim. Ara top. Aldık topu. Rijkaard. Oğlum ileri bakarken eyvah eyvah. Ara top. Aldık Beckenbauer. Cafu. Eee? Kral? Seriyi böyle mi yapıyorsun yoksa? Eee böyle mi yapıyorsun seriyi? Gönderdi. Tekrardan Rijkaard kademeye girdi. Orta. Patrick Vieira uzaklaştırdı. on birinci dakikada bağlantı biraz S O S ver, S O S verse de elimizden geleni yapacağız. Ara top geçmedi. Aldık. Çok dikkat. Baktı. Pas. Oğlum bir yanına attım lan. Aa kafam. Oğlum kafam. Aa kırdı. Kırdı. Cafu. Cafu pasını verdi Mbappe. Mbappe. Çok güzel bir top.
Patrick Vieira uzun gönderdi. İçeride boşluk. Rummenigge'ye doğru gelmedi. Oğlum bir ilginç bir taktiği var bu adamın ya. Adamlar madam... Adamlar madam oluyor. Adamlar madam ol... Hayatımda ben böyle bir gol görmedim. Hayatımda böyle bir gol görmedim ben. Top yere yere çarpıp durdu. Oy! Bak yemin ederim ben hayatımda böyle bir gol görmedim. İçeriye gol pozisyonu aldık. Carlos hadi. İki bücür bir şey yapamadınız ya. İçeride boşluk. Pas. Carlos vur. Ne bokuma yarıyorsun lan sen? Eee? Neymar. Neymar pasını verdi. Şimdi çok iyi. Orada Messi var. Messi pas. Evet, süper cancel yaptım sonra çünkü kapandı önü. Ne oluyor lan? Araya. Dikkat edelim, orta açacak. Adım gibi eminim orta açacak. Son çizgi. Orta. Cafu adamsın. Şimdi Oliver Kahn. Çok güzel verdi. Mbappe. Mbappe çok güzel geçti. Oğlum Mbappe de gidiyor yalnız ha. Pas. Bak şimdi izle. Messi'yi izle. Attı. Messi Mbappe'yi çok iyi gördü. Mbappe son çizgi. Pas. Lionel. Lionel Messi. Lionel Messi. üç sıfır. üç sıfır oldu Lionel Messi. Patara kütere. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Ama bak şu bağlantı benim biraz canımı sıkıyor. Aldık. Şimdi daha Neymar'ı oyuna sokamadık biz ya. Rummenigge. Sakin. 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 Aman. Aman. Yanarız. Kanarız. Bok yeriz geçerse. Aldık. Maldini. Maldini pasını verdi, çok güzel. Rijkaard. Rijkaard. Ayağını yere vurdun galiba. Sokacağım bağlantına ha. Roberto Carlos. Roberto Carlos pas. Şimdi Neymar aldı. Neymar geçti. Bak izle. Ah be, yapamadım. Ara top aldık Cafu'yla. Cafu. Cafu pasını verdi. Orada Mbappe. Mbappe döndü. Bak bak izle beni. Beni. Beni izle bak. Beni izle. Mbappe. Mbappe döndü tekrardan. Şimdi e ben yapamıyorum ki abi. Şeyden yapamıyoruz ki, bağlantı şeyinden. Cafu. Cafu pas. Orada Mbappe.
Ah çıkmadı. Kapat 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 kapat. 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 Aldım tekrardan. Mbappe. Mbappe. Biraz bokunu çıkardık yalnız ha. Biz göt, göt başı ayrı oynamaya başladı bizi. Pas. Gol pozisyonu kaleci. Bizim bir göt havalandı. Şimdi birazdan indirir rakip. Merak etmeyin. üç sıfır üstünlüğümüz var. Kaleciyi de hafif çıkartmadım mı şöyle? Orta vurursun artık diye düşünüyorum ama Oliver Kahn. İlk yarıda büyük ihtimal oyun yardım edip bir gol attırabilir. O yüzden inanılmaz konsantre olmamız lazım şu anda. Var ya bak. Bak. İnanılmaz. Bak. Ortaya atacak. Aldım. Faul değil mi? Peki. Tamam hoca. Peki. Aldım. Uzaklaştırdım topu. Oğlum dönüp bana doğru gelse Rummenigge ile var ya anasını avradını. Basıyoruz. Bak. Beni izle. İzle beni. Attım pasımı. Oliver Kahn. Abi basamıyorum ya. Cafu. Cafu pas. Rijkaard. Tekrardan pasımı verdim. Attım. İlk yarı bitiyor. Bilerek ayağımda tuttum topu çünkü bir boklar olacak. üç şutumuzun üçü de gol oldu. Oyunda şu an bir köstek olmuyor. Belki yardım bile ediyordur. Şu anda belki heyecandan onu fark edemedim ama. Şimdi Patrick Vieira. Pas. Rijkaard. Ortaya çok güzelsin. Kanatta. Aha. Attık pası. Mbappe. Mbappe. Abi şimdi var ya. Attı. Ya senin gibi oyuncunun ben. Gel gel. Gel. Bas bas. Bas. Kan gövdeyi götürecek burada. Burada kan gövdeyi götürecek. Kan gövdeyi bizim kaleye doğru götürüyor yalnız. Dikkat edelim. Aldık topu. Oyun aptallaştı. Biraz ayağımızda topu tutmamız lazım. Maldini. Cafu. Cafu çok güzel gördü. Harikasın be. Bomboş. Attı. Mes. Mes gidiyor. Mes gidiyor. O açı yeterdi bana. Abi gol olduğunu göremiyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sen sabır ver ya Rabbi ya. Sen sabır ver ya Rabbi ya. Cafu. Köşeye atacak. Müdahaleyi yaptım. Takım halinde hücum, takım halinde defans istiyorum gençler. Takım halinde hücum, takım halinde defans istiyorum. Attım. Gol pozisyonu. Ah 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 ah. Basıyoruz. Köşede boşluk aldık. Roberto Carlos. Şimdi Neymar. Neymar pas. Patrick Vieira geçmedi ama top bizde. Verdik tekrar. Eyvah.
Yağ gibi geçti, bir de ıslak ya. Ondan. Verdik pası. Çok iyi. Gel oğlum. Harikasın. Geçerse büyük tehlike. Geçti. Çok iyi. Bak izle beni. Mbappe. Biliyorsun yapacağını. Mbappe sıçtın batırdın ha. Attık. Patrick Vieira. Kanatta bir boşluk. Şimdi içeriye. Gol pozisyonu. M. M. Ay. Ay kahroldum. Düşe kalka peşinde maskara. Yapacak bir şey yok. Bu internet bağlantısına böyle. Kusura bakma kardeşim. Patrick Vieira yapılan hareket, seyircilerin sesine bakılırsa kırmızı mı gördük acaba? Sarı kart. Çok dikkat. Ortaya. Çok rahat geçti. Orta. Kafa, kaleci Oliver Kahn. Alçaktan degajı yokmuş. İndir. Şimdi Mbappe. Rijkaard. Rijkaard pas. Patrick Vieira. Patrick Vieira'ya İlkay omuz vurup yıktı. Haberiniz olsun. Oyna oyna, bağlantıyla oynasan. Cafu. Attık. Abi yağmurlu seçen adamdan ne bekliyorsun ki anasını satayım? Hamle yapmasan alacağız ya. Ha? Hamle yapmasan alacağız zaten. O stoper mal mısın sen ya? Şimdi attık pası. Orada. Şimdi Messi. Messi döndü. Pas. Oğlum Rijkaard var ya, kule gibi bir şey ya. İyi top. Attık. Carlos. Atağa kalktı Carlos. Carlos pas. Şimdi Rummenigge'de. Basıyoruz. Carlos bas bas. Bas, gitme gitme. Carlos gitme. Carlos gitme. Şimdi aldık. Pas. Orada Neymar. Neymar döndü. İçeriye baktı. Pas. Carlos. Roberto Carlos. Sana gitme diyoruz lan. Gitme diyorsak geriye bir bildiğimiz var bizim. Roberto Carlos. Mbappe'nin yerine Rashford girecek. Sağda oynar mı biliyorum. Sağa çıktı ama oynar ya. Kafasına göre takılır. Muhteşem bir gol geldi. Basıyoruz.
İnanılmaz paslar bunlar. İyi orta gol getirebilir. Orta Rashford da normalini buldu. Hani şeyini arıyor. Full ileri aldım takımı. Orta. Kafa. Son anda savunma. Bir korner daha. Hadi çocuklar. Çok sıcak oldu burası. Hadi gözünü seveyim. Bitsin artık şu çile. Orta. Rashford uzaklaştırdı. Atak devam edecek. Alırım. Ah be. Aldım. Süpersin. Abi. Rume gidiyor. Rume gidiyor. Rume gidiyor. Aşırttı. Gol pozisyonu Lionel Messi. Lionel Messi. beş oldu. Devam. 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 Attık. Rummenigge. Attı pasını. Messi. Messi. altı sıfır. altı sıfır Messi. Attık. Rijkaard. Rijkaard. Ya şu, şu pasların yavaş gitmesi. Aldık. Çok iyisin. Tekrardan. Al lan. Abi. Bas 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 bas. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bas. Attı. Ondan çarptırdım. Ya Rif. Rif. Benim canımı sıkma. Artık maçta son anlar. Bitse de gitsek diye bakıyorum çünkü çok sıcak oldu. Hemen attık. Attık ortaya. Bir pas daha. Orada. Ya orada maç. O zaman önceden bitirsene be kardeşim ya. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı ihmal etmiyorsunuz. yedi maç seri yapan rakibe dünyanın en güzel golünü atmak. Ya da dünyanın en ilginç. Başlık bu, haberiniz olsun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.